Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Bugün de sizlerle yeni sıralı solo queue ranked maçımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fakat sizlere şöyle bir bilgi vereyim. Ya arkadaşlar, tamam hadi izliyorsunuz, güzel hoşmuş diyorsunuz da. Fakat birçok kişi yanlış anlıyor şu videoları çektiğim zaman. Ne tür yanlış anlaşılmalar oluyor? Benim videoları o gün içerisinde çektiğimi falan zannediyorsunuz. Ama o gün içerisinde çekmiyorum arkadaşlar. Yani ben şu an e, akşam saatinde olduğum için anca o vakitlerde e, fırsat bulabiliyorum. Ve o süre içerisinde çekebiliyorum. Bir de üstüne maçıma denk düşenler genellikle çok iyi oynadığımı falan zannediyor ama tekrar göstereyim hatta sizlere. Bu sadece oynadığım maç sayısı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ya çok iyi oynadığımı vurguladığım bir şey değil. Üstüne arkadaşlar bu, bu oyunda geçirdiğim süre boyunca oynadığım maç sayısı anlamına gelir. Yani net bir açıklama yapayım dedim. Çünkü bazı insanlarımız, ağzımı bozmayayım. Gerçi bozsam da olur, ibareyi veriyorum zaten size. Gerçi bazı s- öyle bir yanlış anlıyor ki seni kim izlesin? İzleyen izliyor kardeşim. Sana koyuyor mu? Koyuyor ki söyle, söyletebiliyorum sana bunu. Üstüne bir de ben bunun üstüne sigaramı içerim. Sana da lafı çarpmışla kalırım, haberin olsun. Evet. altmışa düş, altmıştık en son, elli dokuza düştük. Maalesef ki. Atılan oyuncuları zaten söylememe gerek bile yok. Artık e, Suriyeliler, Iraklar, İranlılar farklı farklı metotlar bulmuş. Ya Türk bayrağını seçiyorlar ya da başka e, Avrupa bayraklarını seçerek oyunu oynuyorlar. Geçmişi göstermek isterim de artık yasakmış. Gösteremeyeceğim maalesef. O yüzden şimdi bir maça geçelim. Bakalım ne alacağız. Hep beraber görelim. Tabii sizlerin de bir görüşlerinizi ve ne tür videolar istiyorsunuz yorumlarda belirtmenizi de rica ediyorum. Hemen başlayalım. Evet, bugünkü pik seçim tarihimizde ilk kez Valir'i tekrar tercih ettim. Sırf Angela ve Thamuz için tercih ettim desem yalan söylemem size. Takımımız bu şekilde. Çok fazla bir şey bekler miyim bilmiyorum ama Moskova için belirli kalan bir takımımız var. Rakibin üç A P iki A D'si var. Gerçek hasar yok, sadece saldırı var. Yani saldırı gücü var diyeyim ben size. Pek de gerçek hasar vurabildiğini zannetmiyorum Thamuz'un yandıktan sonra gerçi. Ama e, bir yandan da Bizim A D C'mizin malum ne olduğunu görebiliyorsun. Layla. Yani şu vazgeçemiyorsunuz şu Layla'dan, onu anladık. Oyunun bir gün şu Mia ile Layla'yı artık bir geçici bir süreliğine kapatsa, geçici bir süreliğine, yani bir ay falan kapatsa belki oyun rahat edecek ya. Ben ciddi söylüyorum. Kapansa hakikaten rahatlayacağız. Şimdi, şimdi hazır markete düşmüşken biz de bu Valir'in kostümünü aldık. Temel kostüm diye geçiyor ama yani ya temel kostümden kastım yani şey, ee, ne demek istediğimi zaten birçoğunuz anlamışsınızdır bu kostümün ne olduğunu. Hadi hazır bir tur oynayayım dedim. Bakalım. Şimdi benim buna normalde kendi tarz bir build'im var.
She's the last bit of warmth in this world.
Al canım al. Anlaşıldı oğlum. Anlaşıldı, anlaşıldı. Tamam, sıkıntı yok oğlum, bu kadar. Bana oynamanıza gerek yok. Anlaşıldı oğlum. üç kişi bir mide çökmeniz. Bunların da Akdeniz'i kaçırması filan. Tamam, anladım hocam. Kafanız güzel. Yani üç kişi bana fokusken Akdeniz'i de nasıl kaçırdınız onu da anlamış değilim ama neyse. Neyse, biz sinirimizi bozmayalım gene. Bir de kızlarımızın malum vazgeçilmez mage hero'larından Kagura. O da var tabii şimdi işin boyutunda. Niye? Ee, kaçma mekaniği var. O su var, bu su var. Giriş çıkışı hemen gir çık muhabbetinde yani. O derece diyeyim. Evet Belerikçim. Muazzam bir kafa yapın varmış oğlum. Sen şöyle bir öl. Öl oğlum. Heh. Bu kadar. Şunu ben alayım. Canımızı geri dolduralım. Ben bir de geri gideyim. Alma alma gülüm. Alma ya. Alma alma oğlum, çık lan çık. Allah Allah. Hem iki kill alıyor hem de farm temizliyor. Mal mısın oğlum sen? Görecek mi bakalım bizim takım? Şükür gördü de. Bunu kim görecek? Benim mana kalmadı. G G benim mana. Bir defolup git. Defolup git. Defolup git. Ya oğlum. Şimdi de orman yaratığına geberecek o olacak.
Funny. I'll give them that.
Base'e döneyim.
Their time is limited.
Tılsımın bitmesine çok az kaldı. Yakmayı direkt alacağım zaten. Ondan kaçışı yok Angela'nın. Bu Angela'ları komple ağız burun dalacaksın anasını satayım. Bir daha Angela alamasınlar diye. Kes onu. Kes onu. Kes onu. Kes onu. Kes onu. Kes onu. Kes. Lan kes şunu. Lan kes.
Driving force. You should try it. Mm-hmm.
Sövdürtecek ya. Kes diyorum, hala bakıyor adama ya. Adama demişim, karıya.
Island. I'll visit you again someday.
O şemsiyeni alır sokarım şimdi kavura. O kim? Layla mı?
Will I see my brothers in this arena?
Nike gel çay demle şu kavuranın. Muki.
Where's the gold cloth?
O ne demek yavrum? İşte ben şirin bir kızım, şirin bir kız niki koymam lazım.
I will make them pay for what they did to me.
Niye? Hacer değil mi senin adın yavrum? Ya da Ayşegül falan değil mi? Yeliz falan değil mi ismin? Türkiye'de sana şıllık nati şeyi koymadılar mı hiç? İleride koyarlar, merak etme, o da var. Yandan mid de kayıp da koridoru iyi açmış bizimkiler. Layla'nın durumu ne? bir iki. Seni var ya bir döverim, bir döverim. O çocuğu seni bir döverim. Yani Belerik. Ben ona daha kill vermedim. Sen gidip kill veriyorsun ya. Geber. Bu kadar. Lan farmımı oğlum git ya. Farmımı da almayın ya.
Dikkat edin. Düşman kayıp.
Yavrum. Bak. Yavrum.
Die!
Farma alma kardeşim. Farma alma. Hadi kill salmıyorsunuz. Bari farma almayın anam. Teker teker mi söyleyeyim ya? Gelen koridora farmımı çekiyor gidiyor anasını satayım. Şu sıralamaya bak.
Give your heart over to the rage.
En alttayım ya. Zorlasa tank beni geçecek farmda. Seni var ya. Seni var ya oğlum. Seni var ya. O seni var ya. Seni var ya. Ağız burun çocuğu. Bunun içinde değil mi? Sen şöyle gelsene bir. Hı. Support gibi valir.
Ben şu aşağıya gideyim ya. Gitmekten yarı fayda var. İyi almış bizimkisi de. Bu ne yapıyor orada? Ne yapıyorsun sen orada? Görüyoruz oğlum seni, görüyoruz görüyoruz. Göt lalesi seni görüyoruz biz orada. Görünmediğini filan zannediyor herhalde eşşoğlu eşek.
I will make them pay for what they did to me.
Tamam. Lan oğlum yeter, ölme şuna ya. Ha, öldü mü o çocuk? Yani ölmedi zannettim.
I hate it. The wimpy thing annoys me.
Hı. İlk killimizi aldık, hayırlı uğurlu olsun. Ay şu Kagura'ya iki tane kill verdiler ya, sinirim ona bozuldu şu an.
Takımın bir kule yıktı.
Şimdi bir tane bunu alalım. İyice slowlayalım biz bunları. Bir yandan da turtle çıkıyor abim.
Hatred is the driving force. You should try it.
Farmımı da aldım. Ama hala gerideyim.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Çıkar mı o? Olasılık çıkmayacak demek bu. Thamuz. Sen çıkar mısın koçum?
Out of my way. They all need to die today.
Yavrum şemsiyeni koyacağım şimdi ha.
Düşman katledildi.
Ye onu.
Phantom Demon Punch!
O minyon bana gelmeyecek koçum. O minyon gelmeyecek.
Disappear now!
Smite'ını da attı o çocuk. Beceri ikiyi de attı. Hadi. Çıkmıyorlar ki kule altından. Bir çıksalar vuracağız artık. O neydi yavrum? Sen şunu ye bakayım.
Ya Kagura gibi götünün. Layla vur artık. Vur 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 ya vur. Ya o nasıl bir ulti Allah rızası için. Vurma oğlum misin? Demesi açı.
Takımın bir kule yıktı.
Where's the gold claw?
İlla şunu alacağım değil mi? Bakayım ne kasıyor bu çocuk. Iraklı. Tamam. Ben yetişirim gene, ben yetişirim de.
Phoenix doesn't die. She is the last world.
Bana yetişmiş ki. üç bir gidiyor. Direkt Turtle'a girmek lazım da.
Death Queen I am. I'll visit you again someday. Will I see my brothers in this arena?
Bakayım burada mısın? Değil. Yavrum bir git. Yavrum git ya Allah'ım. Nerede lan? Y S S neye öldü? Ulan Y S S neye öldü neye? Oğlum Y S S'nin neye öldü neye neye lan? Taşa mı takıldı bu?
Seri katile bağladı.
Ulan hadi kill salmıyorsunuz oğlum. Bu ne? Surla. Gel de şimdi ben bu çocuğa.
I rise from the ash.
Sana videoda çok güzel söveceklerim var. Dayretçim gel. Şimdi senin o soy ağacını var ya, o soy ağacını. Belinden aşağından keseceğim o ağacı.
Kuleniz saldırı altında.
Kafa göz dalacağım şu var ya en sonunda.
Gutsy enough to confront
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Zaten Layla ne demekse onu da çözebilmiş değilim hala. Evet ben yokum misal ki hala fight yapıyorlar.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman kana doymuyor.
Ini Gene yok bu herif. Gene yok. Allah'ım yar.
Kuleniz saldırı altında.
Çıldıracağım, yemin ediyorum çıldıracağım. Ben bu Layla'yı mı banlayayım oyundan ya, anlamıyorum ki.
Kuleniz yıkıldı.
Layla mı banlayayım bu saatten sonra la?
Kuleniz saldırı altında. Kana doymuyor.
Ya şu nickli gerizekalılar oyun kazanıyor. Kafanız mı güzel la? Kafanız mı güzel oğlum?
Kuleniz yıkıldı.
A phoenix doesn't Phantom Demon Punch! Phantom Demon Punch!
Allahümme salli. Küfür etmeye gene bir. Gene gene bir. Bir takım ya, gene bir. Tağımıza bak. Tağımıza üç beş. üç beş ya, üç beş.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Ya Allah ya Rabbi. Ya Allah.
Takım arkadaşın
Allah.
düşman kendini
Gene ilah etmişler. Çocuğunu ilah etmişler. Bu Layla beş yedi. Ben bu çocuklarının ya.
Üst kuleniz saldırı altında.
Beklentim öyle büyük bir şey de değil lan.
Üstünüz saldırı altında.
Şu egosunu s- çocuklarının bir profiline baktığım zaman neyin atraksiyonunu yaşıyor kendi kafasınca onu merak ediyorum bak. O atraksiyonu merak ediyorum ya. O kafa neyin kafası tam olarak? Öldü, bitti. Bir daha yok çocuk. Anlamıyorum. Bana şu Layla'yı söyleyin ya. Almayın. Layla filan almayın. Karakterini almayın artık. Şu karakteri almayın. Almayın ya. Adamlar açılış gibi sürpriz hediye kutuları var ya. İlk açılışını benle yapıyor Layla'yla ya. Tipini sıfatını siktiğime bir raporla. Şu egosunu siktiğime raporla. Nerenin salağı? Bağcılar. Bağcılar'da yatır o aile bireylerini teker teker yavrum. Tamam mı? Teker teker. Teker teker siksinler o. Teker teker amına koyayım ya. Sıra dayağına geçirirmiş gibi büyükten başlayıp küçüğe kadar böyle sırayla yere yatırsınlar o. Ya. Bakıyorum. Ah. Zaferdeyim, mistiğin bende ne işi var? Hadi bana bunu açıkla Montoncu. Ben zafere çıktığımda bu mistik benimle niye eşleşiyor? Bu oru niye eşleşiyor? Bu dini bu çocuğu benimle niye eşleşiyor? Niye niye lan? Niye eşleşiyor? Bu niye eşleşiyor? Bu haysiyetini iyi çocuğu benimle niye eşleşiyor? Niye? Niye lan?
Sürpriz hediye kutuları ya. Lan oyun bilgisi olmayan bana atma oyun, atma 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 lan. Ne bu lan? Ne, ne bunlar ne? Ne bunlar lan? Ne bunlar lan? Bu ne oğlum? Bu ne? Ne lan bunlar? Buna baktık. Çöp.
Bilim kurgunun da ötesinde bir
yirmi dokuz yıldız değil mi bak? Al. Bak. T F'de hiç yok. Tüm sezonlara bak. Gene yok. Bu geri zekalı sadece koridor itiyor. Başka bir şey yok. Yani oyunun beş kişilik bir oyun olmasını es geçiyor. Ben koridoruma bakarım diyor. Senin koridorunda yatır yatır. Senin koridorunda yatırıp seni yatır seni o sülaleni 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 hesap satın alacağına git de kafana beyin al. Beyin beyin. O beynine biraz fosfor kattır.
Bilim kurgunun da ötesinde bir opsiyon.
Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Senin futbol ta- tuttuğun takımı senin tuttuğun takımı Allahsız. Ne kadar güzel amına koyayım. Ne kadar güzel. Al işte. Türkiye'nin geldiği son nokta amına koyayım ya. Hesap ticaret yapıp hesap satın alıp oyunu oynayıp ondan sonra ben zaferim yüce mistim diye geçinen çocukları. Oyunun saçma eşleştirmesinden şanlı mistikten ilerisini görememiş çocuklarıyla eşleştirmek. Üstüne geç zaferde ya da yüce mistikte ol, sana sade mistik oyuncu atıyor. Ulan bu nasıl bir eşleştirme lan? Çıldıracağım ya. Ya yeminle sinirden telefonu patlatıp kıracağım şimdi ya. Ya oğlum. Oğlum. Siz bana Allah'ın verdiği sabır sını şey misiniz lan? Sınav mısınız lan siz bana? Sınav mısınız oğlum siz benim başıma bela mısınız lan? Ya şu bile oyun kazanmaya hakkı yok ya. Bak. Al al. Bak görüyor musun bak. Bak görüyor musun bak bak. Yalatacak kaç tane insan buluyor kendine bak. Yalatacak çok insan buluyor. Al al al. Al bak. Yalatacak çok iyi buluyor. Bak yalatacak çok iyi buluyor kendine. Çok çok.
Bin maçına bakma. Bin maçına neyine bakıyorsun şu bin maçın? Nesine bakıyorsun? iki bin sekiz yüz. Bu ne oğlum? Ya siz üç yüz maçta şu iki bin sekiz yüz M M R'ı geçersiniz lan. Emeğine. Bu mu emek? Bu. Bu. Şu or, şu M M R'ı şey mi? Emek mi? O emeği ah net söylüyorum. O emeği ırzına geçeyim o emeği. İstiyorsa yedi yüz maç ard arda spamlasın o. Bak ard arda spamlasın. Ard arda ya. Bakalım. Bu da bir gerizekalı amına koyayım. Niye? Var ki o çocuğa laf söyleyeceğiz diye anasını satayım kapatmış. Güzel. Al. Al oğlum. Al. Götünüze kına yakarsınız bunları bak. Al. Bunları götünüze kına yaparsınız. Onu da geç, bizim erkek milletinin ben o sevgili yapacağım ayağına kıza oyunu öğretecek diye. Ulan senin ne haddine fani öğrenmek neyine? Senin fani neyine? Senin neyine? Fani oynamak senin neyine? Neyine neyine? Senin fani oynamak neyine? Neyine lan? Oyunu öğrenmek neyine lan? Şuna bak şuna. İki. Bak bak. Al. Nasıl bir kafa yapıları var bak, görüyor musun? Birinizde bir tane resmi çizseymiş. Ya şimdi bunu yapmayan da sevgili olmuyor mu şimdi? Al sana al, alternatif kafa yapısı amına. Türkiye'den ne bekliyorsun? Muazzam. Al sana salaklık kafası. Daha söyleyeceğim bir şey yok ya. Vallahi daha diyeceğim bir şey yok. Ha, özellikle ah. Irak bayraklı T R King. T R King. Irak at Tamim. Hı. Oy canım benim, şuna bak. Senin sıçtığın bayrağına. Bu ne? Bu ne bu? Ne bu ne? Ne bu? Klasik Irak. Ne bekliyorum ki anasını satayım. Hepsi aynı bokun laciverti işte. Geliyorlar Türkiye'ye. Buraya yerleşiyorlar. Sonra da rank kasıyorlar. Sonra da siz de diyorsunuz ki bu Irak nasıl yüze çıktı? Oğlum bakın size tavsiye. O maçınız gidecek. Sike sike gidecek. Verin Iraklı'yı oynattırmayın amına koyayım. Irak varsa oynamayacaksın. Siktir et ya. Siktir et. Iraklı'ya maç kazandırırsan bu olur. Daha söyleyeceğim bir şey yok. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize de iyi bakın beyler.